Evliyalar Sultanı Gavsu'l Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri. Gunyetü't Talibin, Hak Yolcularının Kitabı. Mübarek Ay ve Günler. Zilhicce'nin ilk on günü. Eyyamu'l Aşr. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Andolsun fecre, on geceye, çifte ve teke ve geçip gideceği zaman geceye. Bunda akıl sahibi için bir yemin yok mudur? Bu ayetlerin anlamı hakkında alimler görüş ayrılığına düşmüş olup İbni Abbas şöyle demiştir. Ayette el-fecr kelimesiyle sabah namazı, leyalin aşr ile Zilhicce ayının ilk on günü, eşşef çift ile bütün mahlukat, el-vetr tek kelimesiyle Allah Celle Celaluhu el-leyl iza yesri ifadesiyle gecenin geçip gitmesi kastedilmiştir. Burada edilen yeminin cevabı ise şüphesiz Rabbin her şeyi görmekte, gözetlemektedir ifadesidir. Mukatil ise şöyle demiştir. El-Fecr ile Kurban Bayramı'nın ilk gününün sabahı, Leyalin Aşr ile Kurban Bayramı öncesindeki on gece kastedilmiştir. Kurban Bayramı öncesinde dokuz gün ve on gece bulunduğu için Allah Celle Celaluhu bu geceleri böyle anmıştır. Eşşef, Hazreti Adem ile Havva, El-Vetr ise Allah Celle Celaluhu'dur. El-Leyl, İza Yesri ifadesi ise gece geldiğinde anlamında olup buradaki gece ile kastedilen Kurban Bayramı'nın ilk gecesidir. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu Kurban Bayramı'na öncesindeki on geceye Hazreti Adem ve Havva'ya yemin etmiştir. Kendi zatına ve Kurban Bayramı'nın ilk gecesine yemin etmiştir. Sonrasında ise bu yemin akıl sahipleri için yeter de artar bile buyurmuştur. Yani akıl sahibi olan bir kişi bu yeminin büyüklüğünü bilir ve yeminin cevabı olan Rabbin her şeyi görmekte ve gözetlemektedir ifadesine dikkat kesilir. Bir diğer görüşe göre el-fecr ile gündüzün ilk vakitleri, bir başka görüşe göre ise gündüzün kendisi kastedilmiş olup başı olması sebebiyle el-fecr denilmiştir. Mücahit burada sadece Kurban Bayramı'nın ilk gününün sabahının kastedildiğini söylemiştir. İkrime Allah Celle Celaluhu vel fecr ifadesiyle pınarlardan suların, yerden bitkilerin, ağaçlardan meyvelerin fışkırmasına yemin etti demiştir.
Bir başka görüşe göre burada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin parmaklarından suların fışkırmasına yemin edilmiştir. Bir diğer görüşe göre kaya yarılıp içinden Salih'in devesinin çıkmasına yemin edilmiştir. Bir başkasına göre Hazreti Musa aleyhisselamın asasını vurmasıyla taştan suyun fışkırmasına yemin edilmiştir. Bir başka görüşe göre Allah'a isyan edenlerin gözlerinden su fışkırmasına yemin edilmiştir. Kimilerine göre ise kalplerden marifetin fışkırmasına yemin edilmiştir. Nitekim Allah Celle Celaluhu ölüyken dirilttiğimiz ve kendisine insanlar arasında yürüyeceği bir nur verdiğimiz kimsenin durumu, karanlıklar içinde kalmış bir türlü ondan çıkamamış kimsenin durumu gibi olur mu hiç buyurmuştur. İbn-i Zübeyir ve İbni Abbas, Allah onlardan razı olsun, bu gecelerin Zilhicce ayının on gecesi olduğunu, bir başka rivayete göre ise Ramazan ayının son on günü olduğunu söylemişlerdir. Mücahit bunun Hazreti Musa aleyhisselamın on gecesi olduğunu söylemiştir. Taberi ise Muharrem ayının ilk on günü olduğunu söylemiştir. Çift ve tek anlamlarına gelen eşşef vel vetr ifadeleri hakkındaki görüşlerse şunlardır. Katade ve Süddi çift ile iki tane olan her şeyin tek ile ise Allah Celle Celaluhu'nun kastedildiğini söylemiştir. Kimilerine göre çift Hazreti Adem ile Havva olup bu Mukatil'in görüşüdür. Çünkü Hazreti Adem aleyhisselam cennette tekken Allah Celle Celaluhu Havva'yı da yaratmak suretiyle onları çift yapmıştır. Kimilerine göre bu ifadelerle kastedilen şey namazdır. Çünkü kimi namazlar çift rekatlı, kimileri ise tek rekatlıdır. Rebi bin Enes ve Ebul Aliye ise şöyle demiştir. Bununla kastedilen akşam namazı olup çift onun ilk iki rekatı, tekse son rekatıdır. Bir başka görüşe göre çift Kurban Bayramı günüdür. Çünkü onun zamanı Zilhicce ayının onudur. Tekse Arefe günüdür. Çünkü onun zamanı Zilhicce ayının dokuzudur. El-Leyl izâ yesri ifadesi kimine göre gittiğinde, kimine göre karardığında anlamındadır. Kimilerine göre burada gece ile sadece Müzdelife gecesi kastedilmiştir. Kimileri de geceleyin insanlar yola çıktığında anlamı vermiştir. Bunda akıl sahibi için bir yemin yok mudur? Ayetinde hicr kelimesi İbni Abbas'a göre akıl anlamındadır. Hasan-ı Basri ve Ebu Reca ise bu ifadenin ilim sahipleri anlamında olduğunu savunmuştur. Muhammed bin Ka'b'a göre ise dindarlar için demektir.
Bu gecelerde gerçekleştiği nakledilen peygamber kerametleri, haberler ve faziletli amellere dair. İbni Abbas'ın Allah ondan razı olsun Zilhicce ayının on günü hakkında şöyle dediği nakledilmiştir. Allah Celle Celaluhu Adem aleyhisselamın tövbesini Zilhicce ayının onuncu gününde ve Arafat'ta kabul etmiştir. Adem aleyhisselam suçunu orada itiraf ettiği için o bölgenin adı Arafat olarak kalmıştır. Hazreti İbrahim aleyhisselam Halilullah, Allah'ın özel dostu vasfına o günde sahip olmuş ve malını misafirlere ikram etmiş, ateşlere atılmaya katlanmış, çocuğunu kurban etmeye razı olmuş, gönlünü de Rahman'a vermiştir. Hazreti İbrahim aleyhisselam dışında hiç kimseye layık veçhile tevekkül nasip olmamıştır. Hazreti İbrahim aleyhisselam Kabe'yi de o günde yapmaya başlamıştır. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. İbrahim, oğlu İsmail'le birlikte Kabe'nin temellerini yükseltince Hazreti Musa aleyhisselam Allah Celle Celaluhu ile o günde konuşmuştur. Hazreti Davud'a mağfiret o günde nasip olmuş ve o gece iftihar gecesi Leyletül Mübahat olmuştur. Rivayete göre Kur'an'ın iniş süreci Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o gün kuşluk vaktinin başlarında ibadet ettiği yere giderken başlamıştır. Rıdvan biatı da o gün olmuş ve Allah Celle Celaluhu andolsun ki Allah o ağacın altında sana bağlılıklarını bildiren müminlerden razı olmuştur. Ayetlerini indirmiştir. Bu ağaç Semüre, sakız ağacıydı ve olay Hudeybiye Anlaşması öncesinde gerçekleşmişti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bin dört yüz, bir başka rivayete göre bin beş yüz kişi vardı. Biat için elini uzatan ilk kişi Ebu Sinan el-Esedi idi. Allah'ın rahmeti, bereketi ve selamı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, bütün sahabesine ve onların tabilerine olsun. Terviye günü, Arefe günü ve Kurban Bayramı ki bu Haccı Ekber günüdür, bu on günün içindedir. Ebu Said el-Hudri, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Ayların efendisi Ramazan ayıdır. En saygın olanıysa Zilhicce ayıdır. Cabir'den Allah ondan razı olsun şöyle nakledilmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dünya günlerinin en üstünü Zilhicce ayının ilk on günüdür buyurmuşlardır. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ayşe'den şöyle nakledilmiştir.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında şarkı dinlemeyi çok seven bir adam vardı. Zilhicce'nin hilali gözükünce oruç tutmaya başlardı. Bu adamın böyle yaptığı bilgisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme iletilince onu huzuruna çağırttı ve bugünlerde neden oruç tutuyorsun diye sordu. Adam, ey Allah'ın Resulü, bugünler hac günleridir. Manası ve önemi büyük günlerdir. Allah Celle Celaluhu hac ibadetini ifa edenlerin dualarına beni de ortak etsin istedim. O yüzden oruç tutuyorum dedi. Bu cevap üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Oruç tuttuğun her güne karşılık yüz köle azat etme, yüz deve kurban etme, yüz atı Allah yoluna vakfetme sevabı alacaksın. Terviye günü geldiğinde bin köle azat etme, bin deve kurban etme ve bin atı Allah yoluna vakfetme sevabı alacaksın. Arefe günü geldiğinde ise iki bin köle azat etme, iki bin deve kurban etme ve iki bin atı Allah yoluna vakfetme, ayrıca öncesinde ve sonrasında birer yıl oruç tutma sevabı alacaksın. İbni Abbas'tan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu nakledilmiştir. İçinde oruç tutulacak ve salih ameller işlenecek günler içerisinde Allahü Teala katında Zilhicce'nin ilk on gününden daha sevgilisi yoktur. Allah yolunda cihat da mı ondan sevgili değildir? Ey Allah'ın Resulü diye sordular. Evet, Allah yolunda cihat bile böyledir. Ama bir kimse canıyla ve malıyla cihada çıkmış ve bu uğurda mal ve canını feda etmişse müstesnadır ve Allahü Teala katında daha sevgilidir buyurdu. Hazreti Hafsa'dan şöyle nakledilmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dört şeyi hiç bırakmazdı. Zilhicce ayının on gününde, Aşure gününde ve her aydan üç gün oruç tutmak ve sabah namazı öncesinde iki rekat namaz kılmak. Allah ondan razı olsun. Ebu Hureyre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Allah'ın kendisine kulluk edilmesini en çok sevdiği günler Zilhicce ayının ilk on günüdür. Bu günlerde tutulan bir günlük oruç, bir yıllık oruca, bir gece ibadet etmekte bir yıllık gece ibadetine denk gelir. Allah ondan razı olsun. Cabir'den Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediği nakledilmiştir.
Kim Zilhicce ayının ilk dokuz gününü oruçlu geçirirse Allah Celle Celaluhu tuttuğu her güne karşılık ona bir yıllık oruç sevabı yazar. Allah ondan razı olsun. Said bin Cübeyr'in siz Zilhicce'nin ilk on gecesinde mum ve kandillerinizi söndürmeyiniz buyurur. Hizmetçisine kendisini ikaz etmesini emrederdi. Kendisine Zilhicce'nin ilk on gününde ibadetlerin çok güzel ve pek latif göründüğü bildirilmiştir. Bu günlerde kılınacak namaz. Bu günlerde kılınacak namaz hakkında Allah ondan razı olsun Hazreti Ayşe, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle bir hadis rivayet etmiştir. Zilhicce ayının ilk on gününden herhangi bir geceyi ihya eden kişi, hacca giden ve yıl boyunca umre yapan bir kişi kadar ibadet etmiş sayılır. Bu günlerden herhangi birinde oruç tutan kişi de sanki bir yıl oruç tutmuş sayılır. Allah ondan razı olsun. Ali bin Ebu Talip, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Zilhicce ayının ilk on günü gelince ibadete koyulun. Çünkü bu günler Allah'ın üstün kıldığı ve gecesini de gündüzü gibi saygın kıldığı günlerdir. Her kim bu on günün herhangi bir gecesinin son üçte birlik diliminde dört rekat namaz kılar, her bir rekatta Fatiha suresini ve iki kez Nas ve Felak surelerini, üç kez İhlas suresini, bir kez Ayet-el Kürsi'yi okur ve bu okuduklarını her rekatta tekrarlar, namazı bitirdikten sonra ellerini açıp, İzzet sahibi Allah bütün eksikliklerden uzaktır. Kudret ve iktidar sahibi Allah her türlü noksandan münezzehtir. Ezelden beri diri olan ve hiç ölmeyecek olan Allah bütün eksikliklerden münezzehtir. Ondan başka ilah yoktur. Hayatı veren de O'dur, alan da. Kendisi ise diridir. Asla ölmez. Kulların ve beldelerin yaratıcısı olan Allah her türlü noksandan uzaktır. Her halükarda Allah'a bitmez tükenmez hamdü senalar olsun. Allah yüceler yücesidir. Celali ve kudreti sonsuz olan Rabbimiz ilmiyle her yerdedir diye dua eder. Sonra dilediği isteklerde bulunursa Beytullah'ı hac etmiş, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini ziyaret etmiş, Allah Celle Celaluhu yolunda cihad etmiş bir kişi kadar ecir alır. Ve her ne isterse Allah Celle Celaluhu onu verir.
Zilhicce ayının ilk on gecesinin tamamında bu namazı kılarsa Allah Celle Celaluhu onu Firdevs cennetine yerleştirir. Bütün günahlarını siler ve ona şimdi hayatına sıfırdan başlayabilirsin denir. Arefe günü gelip gündüzünde oruç tutar, gecesinde bu namazı kılar ve bu duayı okursa ve Allah'ın huzurunda yalvarıp yakarırsa Allah Celle Celaluhu, ey meleklerim, şahit olun ki ben bu kulumu bağışladım, evimi haccedenlere ortak kıldım buyurur. Meleklerse Allah'ın kıldığı namaz ve ettiği dua sebebiyle kulunu mazhar kıldığı nimetlerden dolayı sevinirler. On sayısının peygamberler için ifade ettiği şeyler. On sayısının beş peygamberin hayatında önemli birer hatırası vardır. Bunlardan birincisi Hazreti Adem aleyhisselam'dır. Şöyle ki Allah Celle Celaluhu o uyurken Havva'yı onun sol taraftaki kısa kaburga kemiğinden yaratmış ve o uykusundan uyanınca Hazreti Havva'yı yanında otururken görmüş. Ona sen kime aitsin deyince Hazreti Havva sana aitim demiştir. Adem aleyhisselam Havva'ya dokunmak isteyince mehrini vermeden Havva'ya dokunma diye nida edilmiş. Adem aleyhisselam Rabbim mehri nedir peki diye sormuş. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu ahir zaman peygamberine on kez salatu selam okumandır buyurmuş. Hazreti İbrahim aleyhisselamın on ile ilgili olayı ise şudur. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Bir zamanlar Rabbi İbrahim'i bazı emir ve yasaklarla sınamış, o da bu sınavdan yüzünün akıyla çıkmıştı. Bu kelimelerle on özellik kastedilmiş olup bunların beşi baş, beşi de bedenle ilgilidir. Baş ile ilgili olanlar saçını sıra açarak taramak, bıyıkları kısaltmak, ağız temizliği yapmak, abdestte ağza ve burna su vermektir. Bedenle ilgili olanlarsa tırnakları kesmek, koltuk altı kıllarını yolmak, sünnet olmak, kasık kıllarını tıraş etmek ve abdestte parmaklarının arasını ıslatmaktır. Hazreti İbrahim aleyhisselam bunları eksiksiz bir şekilde yapınca Allah Celle Celaluhu onu dostluğuna kabul etmiştir. Bu yüzden Allah İbrahim'i çok sevmiş, onu dost edinmiştir. Ayetinde kastedilen işte budur. On sayısıyla ilgili bir hatırası olan peygamberlerden bir diğeri de Hazreti Şuayb aleyhisselam'dır.
Kur'an-ı Kerim'de onun ağzından Hazreti Musa aleyhisselama hitaben çalışma süresini on yıla çıkaracak olursan bu bize ikramın olur sözü geçmiştir. Bu sözün hikayesi şudur. Hazreti Şuayb, Hazreti Musa aleyhisselam ile yanında çalışması üzere on yıllığına anlaşmış ve bunu da kızının Hazreti Musa aleyhisselam ile evlenmesi karşılığında mehir yapmıştı. Nakledildiğine göre Hazreti Şuayb aleyhisselam yirmi yıl ağlamış ve gözü kör olmuştu. Sonra Allah Celle Celaluhu gözünü iyileştirdi ve ona, "Ey Şuayb, ateşten korkuyor idiysen seni ateşten güvende kıldım. Cenneti istiyor idiysen sana cenneti bağışladım. Benim rızamı diliyor idiysen senden razı oldum" diye vahyetti. Hazreti Şuayb aleyhisselam Cebrail aleyhisselama şu cevabı verdi. Ey Cebrail! Benim ağlamam ne cennet isteğinden ne cehennem korkusundandır. Ben Rahman'a olan hasretimden ağlıyorum. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu senin için Rahman'ı görmen henüz sabit olmamıştır buyurdu. Sonra ağlamasına teselli olsun diye Hazreti Musa aleyhisselamı onun yanına gönderdi ve on yıl hizmet ettirdi. Ayrıca onun için kendisi katında zatına yakın olmak, cemalini görmek ve benzeri gibi gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve kimsenin aklına gelmeyen yüksek dereceler hazırladı. On sayısının Hazreti Musa aleyhisselamın hayatında da ayrı bir yeri vardır. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Biz Musa ile otuz geceliğine sözleştik. Ardından bu süreye on gece daha ekledik. Şöyle ki Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa aleyhisselama kendisiyle konuşmayı ve Tevrat'ı vermeyi vaat ettiğinde Musa aleyhisselam otuz gün oruç tutmuştur. O otuz gün Zilhicce ayıdır. Bir başka nakle göre onun oruç tuttuğu ay Zilkade ayıdır. Allah Celle Celaluhu ile konuşmak için yola çıkınca ağzında hissettiği kokuyu gidermek için misvak kullandı. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu, "Ey Musa! Bilmez misin ki oruçlunun ağız kokusu Allahü Teala katında misk kokusundan daha güzeldir" buyurmuş ve ardından Muharrem ayının başından Aşure gününe kadar daha oruç tutmasını emretmiştir. Hazreti Musa aleyhisselamın oruç tuttuğu ayın Zilkade olduğu görüşüne göre ise bu on gün Zilhicce ayının on günüdür. Sonra Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa aleyhisselamı zatına yaklaştırmış, onunla konuşarak ona ikramda bulunmuştur. Musa belirlediğimiz vakitte belirlediğimiz yere gelince ayeti ve devamında anlatılan olay budur.
Beşinci peygamberse Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ona verilen on şey ise Fecr suresinin başında da geçtiği üzere Zilhicce ayının on günüdür. Bu günlerin bereketi. Allah Celle Celaluhu bu günleri ihya eden kişiyi şu on lütfa mazhar kılmıştır. bir. Ömrünü bereketlendirir. iki. Malını arttırır. üç. Ailesini korur. dört. Günahlarını siler. beş. İyiliklerini katlar. altı. Ölümünü kolaylaştırır. yedi. Karanlıklarını aydınlatır. sekiz. Amel terazisinin iyilikler kefesini ağırlaştırır. dokuz. Cehennemin katmanlarından kurtarır. on. Cennetin üst katlarına yükseltir. Her kim bu günlerde bir fakire sadaka verirse, sanki peygamberlere yardım etmiş gibi ecir alır. Her kim bu günlerde bir hastayı ziyaret ederse, sanki Allah'ın veli ve ermiş kullarından birini ziyaret etmiş gibi ecir alır. Cenaze uğurlayan, şehit cenazesi uğurlamış gibi olur. Kim bir mümini giydirirse Allahü Teala ona cennet hullesi ihsan eder. Kim bir yetime lütufla muamele ederse Allah Celle Celaluhu da kıyamet günü arşının altında ona lütufla muamele eder. Yine kim bu günlerde bir ilim sohbetine katılırsa peygamberlerin sohbetine katılmış gibi sevap alır. Vehb bin Münebbih şöyle demiştir. Hazreti Adem aleyhisselam yeryüzüne indirilince işlediği günaha tam altı gün boyunca ağladı. Sonra üzgün ve çökmüş bir halde dururken yedinci gün Allah Celle Celaluhu ona şöyle vahyetti. Ey Adem! Bu halin nedendir buyurdu. Adem aleyhisselam dedi ki, Ya Rabbi, musibetim büyük, günahım beni çepeçevre sardı. İzzet yurdundan horluk yurduna, bahtiyarlık yurdundan bedbahtlık yurduna, sonsuzluk yurdundan fanilik yurduna geçtim. Günahım için ağlamayayım da ne yapayım? Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu şöyle vahyetti. Ey Adem! Ben seni sevgim için seçmedim mi? İhsanımı sana tahsis etmedim mi? Sevgimi sana vermedim mi? Seni yedi kudretimle yaratıp meleklere sana secde ile emretmedim mi? Sen benim ihsanlarıma ve sonsuz rahmetime mazhar olmadın mı? Bu durumda olduğun halde emrime uymadın. Ahdini, rahmet ve nimetimi nasıl unuttun? İzzet ve celalime yemin ederim ki, bütün yeryüzü insanlarla dolu olsa, hepsi de senin gibi gece ve gündüz, aralıksız ve usanmadan tesbih ve ibadet etseler ve sonra isyanda bulunsalar, ben onları asiler derecesine indiririm. Adem aleyhisselam Hint Dağı'nda tam üç yüz yıl boyunca böyle ağladı. Gözyaşları dağın ovalarına doğru sel olup aktı.
Ve o gözyaşlarıyla çok güzel ağaçlar bitti. Sonra Cebrail aleyhisselam ona Beyt-i Haram'a git ve içeri girmek için Zilhicce ayının on gününü bekle. Vakit dolup Beyt-i Haram'a girdikten sonra Allah'a tövbe et. Kim bilir belki zayıf haline merhamet eder dedi. Hazreti Adem aleyhisselam yola düştü. Adımını attığı yerler yeşeriyor, araları çöl olarak kalıyordu. Nakledildiğine göre Hazreti Adem aleyhisselamın iki adımı arasında üç fersahlık mesafe vardı. Bu şekilde Beytullah'a kadar geldi. Yedi kere tavaf etti ve o kadar çok ağladı ki diz kapaklarına kadar kendi gözyaşlarına battı. Hazreti Adem aleyhisselam orada şu duayı etti. Senden başka ilah yoktur. Sen her türlü eksiklikten münezzehsin. Sana hamd ediyorum. Kusur işledim. Nefsime zulmettim. Beni bağışla. Sen ki bağışlayıcısın. Bana merhamet et. Sen ki merhamet edensin. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu Hazreti Adem aleyhisselama, Ey Adem! Senin zayıflığına acıdım. Günahını bağışladım. Tövbeni kabul ettim diye vahyetti. İşte bu arada Adem aleyhisselam Rabbinin ilhamıyla bir takım kelimeler belleyip yalvardı. Allah da onun tövbesini kabul buyurdu. Ayetinde anlatılan şey budur. Görüldüğü gibi Hazreti Adem aleyhisselam Zilhicce'nin on gününün bereketlerinden olan tövbeye nail olmuştur. Aynı şekilde Rabbine isyan edip nefsine uyan bir mümin bu günlerde tövbe edip Rabbine itaate geri dönerse rahmet ve mağfiretini lütfeder ve kötülüklerini iyiliklere tebdil eyler. Fecr suresinin on dördüncü ayeti kerimesi Mirsat kelimesiyle bitiyor. Mirsat, cehennem üzerindeki köprüde sekiz duraktır. Birinci durakta kul Allah'a imanından sorguya çekilir. Müminse kurtulur, değilse cehenneme yuvarlanır. Sonra ikinci durağa geçer ve abdest ve namazdan sorguya çekilir. Eksikleri varsa cehenneme yuvarlanır. Rükû ve sücudunu eksiksiz ifa etmişse kurtulur. Ve üçüncü durağa ilerler. Orada da zekattan sorguya çekilir. Ödemişse kurtulur. Sonra dördüncü durağa ilerler ve orada da oruçtan sorguya çekilir. Oruçlarını eksiksiz tutmuşsa kurtulur. Sonra beşinci durağa geçer. Orada hac ve umreden sorguya çekilir. Her ikisini de eda etmişse kurtulur. Sonra altıncı durağa geçer ve orada emaneti koruyup korumadığından sorguya çekilir.
Emanete hıyaneti olmamışsa kurtulur ve yedinci durağa geçer. Orada da gıybet, laf taşıma ve iftira edip etmediği sorulur. Bunları yapmamışsa kurtulur ve sekizinci durağa geçer. Orada da haram yeme konusunda sorguya çekilir. Yememişse kurtulur, yemişse cehenneme atılır.